Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM 17 Mayıs 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada taşınabilir güç istasyonu olacak, fiyatı 12.999 lira. Stanley Adventure marka 1 litrelik termos olacak, fiyatı 1299 lira. 532 litrelik yemek termosu da olacak, fiyatı 999 lira. Orkan Pro Seramik portatif ocak olacak, fiyatı 899 lira. Altı kanatlı rüzgarlık 329 lira. Katlanabilir kamp ocak da olacak, fiyatı 279 lira. 227 gramlık kartuş tüp olacak, adet fiyatı 79 lira. Munt marka masa ve 2 adet katlanır kamp sandalyesi olacak, fiyatı 699 lira. Katlanabilir yuvarlak kamp masası da geliyor, fiyatı 399 lira. Katlanır kamp sandalyesi 249 lira. Plastik kollu katlanabilir kamp sandalyesi de olacak, fiyatı 229 lira. Kamp taburesi 79 lira. Aile tipi çadır olacak 6 kişilik, fiyatı 4999 lira. Otomatik çadır da olacak, fiyatı 1399 lira. Çift katmanlı otomatik çadır 2499 lira. Hızlı kurulan duş giyinme tuvalet çadırı olacak, fiyatı 799 lira. 2 kişilik otomatik çadır da olacak, fiyatı 1199 lira. Fonksiyonel kamp sandalyesi 1799 lira. Uyku tulumu da olacak, fiyatı 599 lira. Fileli kamp organizeri de geliyor, fiyatı 139 lira. Şişme kamp yastığı olacak, fiyatı 199 lira. Şişme yastık 69 lira. Kığılı marka erkek polo yaka tişört olacak, fiyatı 279 lira. Erkek pijama takımı da geliyor, fiyatı 215 lira. Erkek hambes pantolon gelecek, fiyatı 169 lira. Dijital su geçirmez saat modelleri geliyor, fiyatı 175 lira. Hambes kadın pantolonu da olacak, fiyatı 169 lira. Sesli Home'dan kilim olacak 80'e 150 santim, fiyatı 159 lira. Fırın eldiveni geliyor, fiyatı 32,50. Molnella marka sıvı geçirmez yastık alezi geliyor, fiyatı 49,50. Molnella marka tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez olacak 100'e 200 santim, fiyatı 169 lira. Mutfak önlüğü 55 lira. Molnella marka çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alezi de olacak 160'a 200 santim, fiyatı 229 lira. Prover marka solar panelli güç kaynağı olacak, fiyatı 1599 lira. Prover marka portatif katlanabilir tuvalet de olacak, fiyatı 529 lira. Sensörlü kafa lambası da geliyor, fiyatı 179 lira.
Kamp lambası da olacak, fiyatı 139 lira. Fanlı kamp çadır lambası olacak, fiyatı 499 lira. Paslanmaz çelik üçlü kamp yemek seti geliyor, fiyatı 999 lira. Kafa lambası 199 lira. El feneri olacak, fiyatı 189 lira. Paslanmaz çelik bardak 179 lira. Bardak şişe tutucu aparat geliyor, fiyatı 79 lira. North Pacific renkli pipetli termos olacak, 1200 mililitrelik, fiyatı 599 lira. North Pacific markasından çantalı piknik matı olacak, fiyatı 229 lira. Çok amaçlı bandana 74,50. Çok amaçlı outdoor kol saati olacak, fiyatı 449 lira. North Pacific marka katlanabilir matara da olacak, fiyatı 199 lira. Prover marka büyük çantalı piknik matı da geliyor, fiyatı 399 lira. Solar ısınan katlanır su deposu gelecek, fiyatı 169 lira. Prover marka katlanabilir su deposu 10 litre, fiyatı 99 lira. Hobby Life'dan matara olacak, 730 mililitrelik, fiyatı 99 lira. Chef's marka tava olacak, 26 santimlik, fiyatı 189 lira. Glass in Love'dan altılı cam şekilli kupa geliyor, 190 cc'lik, fiyatı 99 lira. Cook Love markasından cam dekoratif kesme tablası olacak, 20'ye 30 santim, fiyatı 99 lira. Glass in Love'dan altılı cam ayaklı dondurma tatlı kasesi geliyor, 180 cc'lik, fiyatı 79 lira. Love Lal markasından altılı çay bardağı seti geliyor, 170 cc'lik, fiyatı 79 lira. Yine Love Lal markasından su bardağı geliyor, üçlü set 69 lira. Love Lal kahve yanı su bardağı geliyor, üçlü set fiyatı 39,50. Meşrubat bardağı da olacak, üçlü set fiyatı 79 lira. Çelik saplı servis gereçleri adet fiyatı 29,50. Üçlü kare saklama kabı gelecek, fiyatı 29,50. Temizlik seti de olacak, fiyatı 129 lira. 15 litrelik su kovası 79 lira. Ortadan açılır kapanır çöp kutusu geliyor, fiyatı 29,50. Pantolon askısı 22 lira. Pratik banyo köşeliği gelecek, fiyatı 49 lira. Alpina marka bulaşık fırçası gelecek, fiyatı 55 lira. Dondurucu saklama kabı geliyor, 1600 mililitrelik, fiyatı 39,50. 17 santimlik süzgeç olacak, fiyatı 59 lira. Tava koruma aparatı gelecek, 33 santimlik, fiyatı 19,50.
Naturlav'dan gıda koruma şemsiyesi de gelecek, fiyatı 49,50. Happy Life'dan telefon tutucu geliyor, fiyatı 7,50. Dikdörtgen contalı saklama kabı 4000 mililitrelik, fiyatı 79 lira. Dikdörtgen contalı saklama kabının 2300 mililitreliği de geliyor, fiyatı 59 lira. Dikdörtgen contalı saklama kabı 1400 mililitrelik, fiyatı 49 lira. Tek fiyat ürünler geliyor, fiyatları 17,50. Provar markasından büyük kamp baltası olacak, fiyatı 699 lira. Provar markasından fonksiyonel kamp baltası da olacak, fiyatı 239 lira. Provar markasından çok amaçlı el aleti gelecek, fiyatı 429 lira. Kamp bıçağı da olacak, fiyatı 429 lira. Provar'dan av bıçağı da geliyor, fiyatı 799 lira. Katlanabilir budama testeresi de olacak, fiyatı 149 lira. Çadır kazığı adet fiyatı 99 lira. Provar markasının karabina beşli set geliyor, fiyatı 99 lira. North Pacific markasından hamak gelecek, fiyatı 349 lira. North Pacific marka cibinlik hamak da olacak, fiyatı 599 lira. 12'li çamaşır askısı gelecek, fiyatı 149 lira. Çok amaçlı gergi lastiği olacak, fiyatı 99 lira. North Pacific markasından çadır ipi de var, fiyatı 99 lira. Kamp halatı 99 lira. Venüs menekşe saksısı olacak, 1.90 litrelik, fiyatı 34,50. Venüs askılı balkon saksısı da olacak, 3.10 litrelik, fiyatı 49,50. Venüs askılı balkon saksısı 1.75 litresi 39,50. Saksı olacak 1.5 litrelik, fiyatı 24,50. Begonya 0.5 litrelik saksı geliyor, adet fiyatı 17,50. Begonya 1.8 litrelik saksı da olacak, fiyatı 39,50. Begonya 5 litrelik saksı 79 lira. Begonya 9 litrelik saksı da olacak, fiyatı 99 lira. 3 boyutlu saksı çeşitleri olacak, fiyatları 19,50 ile 99 lira arası. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yorum ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.